Hello arkadaşlar. Evet, neredeyim biliyor musunuz? Mayra Camping'deyim arkadaşlar. Olağanüstü doğal bir güzelliğin içerisindeyim. Kamping sevenler, kamp sevenler, biz bu tatili bu sezon kamp yapıyoruz. Dostlarımızın mekanındayız. Ona dair de bir video çekeceğim. Merak edenler olmuş, soranlar olmuş. Sevoş'um 2 gündür yoksun, nerelerdesin, video bekliyoruz diyenler. Vallahi Glamping Dome diye bir şey görüyorsunuz. Muhteşem bir yerdeyim. Ekonomik çadırlar, karavanlar, doğal güzellik. Neredeyim? Demre'deyim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bulunduğum yeri de hem koordinatlarıyla hem fiyatlarıyla tüm detaylarıyla mekan sahipleri de izin verirse bir video çekip hayatım yarın paylaşacağım dedikten sonra konularıma geçiyorum. Çok güzel bir yerdeyim öncelikle. Yüzdüm, denizine bayıldım. Yanı başınız Kaş, eğlence istiyorsanız gidin, sakinlik istiyorsanız sakin güzel koyları, plajları var. Bayıldım diyorum. İlk defa geldim ben. Çoluk, çocuk, tombalak köpeklerle <laughs> geldik. Buradayız anacığım. Şimdilik buradan yayın yapacağız. Sevoş'unuz biliyorsunuz unutkan. B12'de kullanmama rağmen mutlaka bir şey unuturum. Mikrofonlarımı unutmuşum anacığım ki hazırlamıştım. Meydandaydı. Her şeyi koydum. Mikrofonları koymamışım. Bu bakalım eğer seste bir sıkıntımız olursa yarın mutlaka çözeceğim dedikten sonra sıcak konularım var. Başlayalım mı hazırsanız? Haydi alıyorsunuz çayınızı kahvenizi, geçiyorsunuz ekranınızın karşısına. Bakalım Sevoş neler anlatacak ayol. Aa, Enis Arıkan'la başlayacağım. Gelmeyin demiş evime. Biliyorsunuz camdaki kızdaki canlandırdığı karakterden sonra Enis Arıkan'a hayranları evinde taciz etmeye başlamışlar Alaçatı'da. Bildiğiniz resmen evine hayran, bir erkek hayranı ayol evin içine kadar girmiş. Düşünsene tatilde ben diyor iç çamaşırımla oturuyorum diyor. Fotoğraf çekinecektik demişler ayol, böyle bir şey olamaz. Evet, ne diyor, donlayım demiş, çırılçıplağım, gelmeyin artık, kameralarda görüyorum fotoğrafların içini. Güvenlik kameralarında görüyormuş arkadaşlar. Yanımdaki kişilere gönderdim. Onlar da güle güle öldüler demiş. Koskoca insanlar geliyorlar, son arkamdan baka baka gidiyorlar demiş. Biraz kibir var yalnız ya anlatımında. Tamam espri de yapmış ama pek de hoş olmamış, şık da kaçmamış diyorum. Ama kimsenin de evine çat kapı izinsiz de gidilmez ayol, ünlü de olsa değil mi? Yani vakti var mıdır, müsait midir demeden bir de evin içine kadar girmişler. <laughs> Ay gerçekten çok komik. 77 yaşındaki Ajda'nın o neydi kız mayolu pozları? Herkes tatilde, Sevoş'unuz gelmesin mi? Evet, Ajda'nın mayolu pozlarını gördünüz mü bilmiyorum. Gerçekten muhteşem. Bayıldım. Tabii ki filtre var. Herkes kullanıyor ona kalırsa ama gerçekten yine Döktürmüş. Sosyal medyanın da diline düşmüş hayatım. Muhteşem görünüyor. Sizlere hiç öyle üzücü haberler vermek istemiyorum ama kansere yakalanan Tanyeli saçlarını kazıttı. Yazık. Peruklu halini paylaşmış. Biraz enerjisini düşük gördüm ama Allah şifasını versin. Kolay değil tabii ki de. Tedavisi başlamış. Şu an Ajda'nın önündeki biliyorsunuz kardeşi Semiramis Pekkan da ayol genetik. Genetik. Umut ediyorum dışarıdaki sesi çok fazla algılamıyordur. Sağlıklı bir yayın yapıyoruzdur umarım. Çünkü şu an çekerken bilmiyorum, mikrofonum yok. Ay nasıl unuturum ya, görüyorsunuz değil mi? Sevoş gerçekten kafayı yemiş hayatım. Hande Erçel'in Hakan Sabancı ile olan aşkı da çok konuşuluyor. İki gün yoktum magazinde neler olmuş. Çok aşık diyerekten bakışlarından Hande Erçel'in Hakan Sabancı'ya çok aşık olduğunu söylemişler. Öyle de gözüküyor. Emrah'ın küs oldu. Oğlu Tayfun evleniyor arkadaşlar. Ne diyelim, evlensin, mutlu olsun. Bakalım babası düğüne gidecek mi, merak konusu. Billur Kalkavan'ın mezarı bakımsızlıktan taşı kırık falan. Uzun süre hayatını paylaştı. Hayat arkadaşı ilgileniyorum demesine rağmen çok da ilgilendiğini düşünmüyorum. Niye öyle bir vefasızlık yapılmış? Billur Kalkavan'ın mezarı bakımsız kaldı diye de haberler başlık atmış. Üzücü bir durum ya gerçekten, yani hiç olacak iş değil ama çok güldüm ya Enis Arıkan Alaçatı'daki evine kapısına gidip fotoğraf çektirenlere zıkkımın dibi diyormuş. İstemiyorum evimde sizi. <laughs> Çok komik. Gerçekten çok komik. Ebru Gündeş de biliyorsunuz şarkıları tutmayıncası şey yapacak şimdi işte kendince gündemde gerçekten unutulmaz bir 10 gündü diyor. İlk defa jeneratör gitti. Sıcaktan ses masaları bozuldu. Davullar patladı. Camlar kırıldı. Piller eridi ama biz tüm azmimizle sahnemizi hiç fire vermeden bu 10 gün içerisinde 8 konser verdik diyor. O kadar sıcak ki hakikaten yani. İnsan eriyor ayol. Ah, yani sıcakta da konser vermek gerçek. Ses de çıkıyor aslında ama Ebru Gündeş artık bence o da inişte diye düşünüyorum. Eski ne derler hızlı günlerinde değil. Doğru şarkılar da bulamıyor. Niye tutmuyor artık şarkı? İki tane şarkısı yaptı. Kim duydu? Kimse duymadı. Birazcık da kolaya kaçıyor. Yeni popçuların okunmuş şarkılarını yapıyor. 90'lar tuttu ya. O ama bir kereydi. Yani tutan şarkıları Linet de sürekli tekrarlıyor. Bir şarkı krizi var arkadaşlar. Hiç çıkmıyor maalesef. Belki buradan da bir hit mi çıkarız? Ne diyorsun Deniz? <laughs> Deniz'in şarkıları varmış. Mekanın sahibi aynı zamanda müzisyen.
Hem akordeon çalıyor, klavye çalıyor falan. Belki sürprizlerimiz de olur mu Deniz, ne diyorsun?
Harika. Severek olur.
<laughs> Evet, Seren Serengil biliyorsunuz ezeli hasımlarımdan Deniz Akkaya 1, Seren Serengil 2. Seren Serengil hakim karşısına çıkmış ve silahlı saldırıda hayatını kaybeden Ece Erken'in eşine avukat Mahmut Yazıcıoğlu'nun davası tanık olarak dinlenmiş. Ece ile biliyorsunuz kankiler, şimdiki eşinin de bir ara bir kadın takıldı ya, o da Ece'nin işte ne o cenaze şeylerinde yedisi mi neyse orada zannedersem tanışmışlar falan. Hakan Sabancı pek iplemiyor herhalde Hande Erçel'i. Onu annesini de aynı konsere götürmüş Hande Erçel'den sonra. İkisini ayrı ayrı götürüyor. Demek ki gelin <laughs> anne arasında bir sıkıntı var. Aynı konsere ayrı ayrı götürüyorsa. Bir kıskançlık mı söz konusu? Ne diyorsunuz? Olabilir yani. Bir ara inkar da etseler aşkı Mert Alaş ortaya çıkardı demişler. Bir süredir adlar aşk dedikodusuna karışan Ece Sükan ile Çağatay Ulusoy Bodrum'da bir partiye katılmışlar. İkilinin fotoğraflarını ise Mert Alaş Instagram sayfasında önce Sükan'ı sonra da Ulusoy'u paylaşınca aynı mekanda oldukları, aynı yerden çektikleri ve orada ikisinin de olduğu anlaşılmış. Ay ne fenalar magazinciler de gerçekten neyi nereden çıkarıyorlar. Dizide bir projede başlayan aşk nasıl devam edecek bilmiyorum. Ay tam deliler, kafalarda çiçekler Bodrum'da, Alaçatı'da Demet Akbağ, Oktay Kaynarca, Suzan Kardeş, Ercan Saatçi hepsi de biliyorsunuz biraz kafadan kırık bir araya gelmişler. Muhteşem sohbetlerini ve ortamlarını da sosyal medyada paylaşmışlar. Güzel, evet. Enteresan bir haber. Başarılı sunucu Fulya Öztürk, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heyetini Suudi Arabistan'a giderken Ümre ziyaretinde bulunmuş. Kapanmış falan, hazırlıklar yapmış. Saçları kestirilmiş. Demiş Allah herkese nasip etsin. Herhalde çok da içine sinerek gitmiş ki o huşuyla paylaşılarda bulunmuş. Ne diyelim? Allah kabul etsin diyelim. Ben beğeniyorum bu kızı. Depremde çok güzel programlar yaptı. Can Yaman din değiştirmiş. Ülke değiştirmek yetmedi. İtalya'ya yerleştikten sonra gazetenin haberine göre dinini de değiştirmiş. Hristiyan mı oldu acaba? İtalyanlar Katolik mi oldu bir de? Katolik olamaz herhalde. Bilmiyorum o durumlar nasıl. Evet, benim çok beğendiğim Yalı Çapkını oyuncuları Ferit rolündeki büyük aşkın Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu ayrılmış. Mert Ramazan Demir'in de sayfası o yüzden kapanmış anacığım. Ay Merkür mü geri gidiyor? Venüs mü ne yapıyor? İnsanlar çıldırmış. Herkes kavga eder bir halde zaten. Yani zaten dizi aşkıdır. Yürümez diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz kız? Nasıl görünüyorum? Beğendiniz mi burayı? Ay hava kararınca da başka bir güzel. Etrafımda o kadar çok nar ağacı var ki herhalde bir ay sonra bu narlar kıpkırmızı olur.
Azıcık biz giderken götürsem mi? Paşa paspas gibi yatıyor. Anacığım hiç oğlum yaşlanmış, tatil modunda değil henüz, alışamadı ama Allah'tan Antalya'nın o kavurucu sıcağını çok hissetmiyorsunuz Demre'de. Biraz daha hava ılıman burada arkadaşlar. Tüm detayları yarın paylaşacağım. Bayılacaksınız mekana. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim ben. İlk defa böyle bir tatil konseptindeyim. Yani buraları size göstermek istiyorum. O kadar güzel yapmışlar ki her şey düşünülmüş. Kamp alanındasınız ama restoranı var, her şeyi, duşları var, her şeyi var. Yani bir otel konforunda kamp yapıyorsunuz. Çok güzel. Artık yeni nesil, gençler buna daha çok yöneliyor. Çok beğendim. Eğer sizler de bu tarz tatil yapmak istiyorsanız ben de vesile olayım anacığım. Buradan bir şeyler çekeyim, paylaşayım. Beğenirseniz, siz de düşünürseniz hem daha ekonomik tatilinizi bu şekilde geçirirsiniz. Aa, çok enteresan. Kerimcan Durmaz ABD'de sınır dışı edilmiş ya. Acaba bu haber doğru mu? Birkaç sayfada gördüm ama pek de inanasım gelmedi. Gazeteci Ali Sunal'ın haberine göre Amerika'ya sık sık seyahat eden Kerimcan neden artık Amerika'da göremediğimizin sebebi ortaya çıktı. Geçtiğimiz aylarda ABD'de turist vizesi başvurusunda bulunmuş, girmeye çalışmış ve Kerimcan Durmaz'ı gümrük polisi tarafından ülkeye alınmamış. Ay, defalarca Amerika'ya gitmiş birisi. Ülkeye kasıtlı mı yapıyorlar ya? Nedir bu? Algılamakta zorluk çekiyorum. Aynı uçakla da Los Angeles'tan İstanbul'a geri gönderilmiş. Uçakta hüngür hüngür ağlamış, gözyaşlarına boğulmuş. Doğru ise. Aman çok da lazım değil. Hiç ne üzüleceğim ayol. Yani hiç de ağlayamam böyle bir şey için, uyduruktan bir şey için. Ama belki gazetede abartıyor olabilir. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sevoş gene hani baktım yorumları okudum. Merak edenleriniz olmuş. Çünkü dün köpeklerle olduğum için bir yolculuk geçirdik. Aslında yorgundum. Bugün çekmeyi düşünmüyordum ama mesajlarınızı okuyunca dayanamıyorum anacığım. Neredesin, ne yapıyorsun, niye video gelmedi falan deyince hadi dedim bugün bir şeyler çekeyim. Yarın daha burayı tanıttım bir video çekerim arkadaşlar. Kısaca Sevoş'unuz gündemde konuşulanları bugün özetledi. Yarın detaylı video gelecek arkadaşlar. Bakalım Sevoş burada nereleri gezecek, ne olacak, ne bitecek. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum. Yarın görüşene dek hoşça kalın.